Sevgili takipçilerim, Nur Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kelle paça çorbası yapacağız. Malzemelerimiz: yarım kilo kelle paça, 3 kaşık un, yağ yarım bardak, 2 tatlı kaşığı sirke, 3 diş sarımsak, tuz. Şimdi yağımızı, unumuzu kavurmayla işe başlayalım. Önce yağımızı alalım. Su çıktı. Soğuk suyumuzda soğutarak açalım. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi kelle paça etlerimizi de içine katıyoruz. Sosunu hazırlayalım. Bir tane yumurta sarısı, bir limonumuzun suyu, sosunu katalım. Şimdi kaynadı çorbamız. 10-15 dakikadır kaynıyor. Şimdi tuzunu katalım. Şimdi altını kapatalım. Servise hazır. Çorbamızın sarımsağını, limonunu da sirkesini de katalım. Çok güzel. Öf, çok güzel kokusu var. Evet, afiyet olsun. Yapmak isteyenlere, denemek isteyenlere de afiyet olsun.